Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar aziz dinleyenler. Mesnevi'nin birinci defterinde 923. beyitteyiz. Bu beytin üst kısmına Mesnevi'de hikaye içinde bir ara başlık açılarak aslanın çalışmayı tevekküle tercih etmesi denilmiş. Evet, Mesnevi'de birinci defterde Hz. Mevlana'nın Kelile ve Dimne'den alıntıladığı bir hikayeyi mütalaa ediyoruz sizlerle. 923. beyitteyiz. Av hayvanları arslana sen bu çalışmayı bırak, tevekkül et dediler. Sonra tevekkülün inanç dünyamızdaki önemine dair çeşitli deliller sıraladılar. Hz. Mevlana burada manevi yolda tevekkül etmek ve çalışmak kavramlarını detaylı olarak karşılaştırıyor. 923. beyit. Arslan dedi ki, evet, sizin söylediğiniz şeyler doğru. Sizin tevekkülün önemine dair getirdiğiniz deliller doğru ve yerinde. Fakat kullarının Rabbi olan Allah gözümüzün önüne bir merdiven koymuştur. 924. beyit. Evin damına çıkmak için merdivenle ve basamak basamak yürümek lazım. Burada cebri olmak boş bir kuruntudan, boş bir hayalden ibarettir. En son 924. beyti de paylaşmıştık sizlerle. İslam düşüncesi tarihinde, İslam düşüncesinde Cebriye ve Mutezile inançlarını, düşüncelerini kısaca mütalaa etmiştik. Ve bu beyitte eğer evin üst kat çıkmak istiyorsa ve üst kata çıkmak için yapılmış bir merdiven varsa, üşenme, o merdivenden basamak basamak çıkmayı dene. Çünkü bu alem sebepler alemidir. İnsanoğlu sebeplerden kaçarak, sebepleri öteleyerek hiçbir şey elde edemez demiştik.
Evet aziz dinleyenler, bu dünyada biz bir sebepler alemindeyiz ve bu sebepler bizim kendimizi gerçekleştirmemiz ve hakkı anlamamız için konulmuştur. İnsan sebepleri reddederek hiçbir şeye ulaşamaz. Ne maddi, ne manevi, ne siyasi, ne ekonomik, ne dini, ne bireysel, ne toplumsal, ne ailevi, hiçbir anlamda bir başarı elde edemez. Sebeplere sarılmanın bizzat kendisi başarı için yeter sebep değildir. Başarmak için sebeplere sarılmak, sebepleri işlemek yetmez. Ama kulluk dediğimiz şey işte bu sebepler aracılığıyla çalışmak ve çabalamaktır. 925. beyitten itibaren Hazreti Mevlana bu bahsi bize daha detaylı olarak anlatıyor. Payidari çun koni hodra tu leng, dest dari çun koni pinhan tu çeng. Ayağın varken kendini nasıl topal gibi gösterirsin? Elin varken pençeni nasıl gizlersin? 926. beyit. Hace çun bili bedesti bende dad, bi zeban malum şod ura murad. Efendi kölesinin eline bahçe belini verince ne demek istediği anlaşılır. Yani bahçeyi bellemesini istediği söylemeden kölesine malum olur. 927. beyit. Desti hemçun bil işarethay ust, ahir endişi ibarethay ust. El de bahçe beli gibi Allah'ın işaretlerindendir. Hatta düşünsen apaçık ibarelerden, işaretlerdendir. Evet, arka arkaya okuduğum bu üç beyitte Hazreti Mevlana sebeplerin ve sebeplere uygun imkanların Cenab-ı Hak tarafından bizim için yaratıldığını, vaaz edildiğini, meydana getirildiğini söylüyor. Bu bahsi anlatırken de eli ayağı tutan bir adamın kendisini topal gibi göstermesinin anlamsız olduğunu, eli olan bir insanın eliyle yapabileceği işleri ötelemesinin yanlış olduğunu söylüyor. Ve bahsi anlayalım diye bir başka örnek veriyor. Eskiden biliyorsunuz Hazreti Mevlana'nın yaşadığı dönemde Ve yüzyıl başlarına kadar bir köle hukuku rayiçti toplumlarda. Hem doğu toplumlarında hem batı toplumlarında. İşte Hz. Mevlana burada bir efendiyle onun bahçıvan olan kölesi arasındaki bir muameleden bize bir hakikat, hikmet söylüyor. Biz bugünkü efendi ve köle kavramlarını bu toplumda rayiç olmadığı için değiştirerek şöyle kullanalım. Bir işçi yahut eski tabirle bir amele bir bağa çalışmak için gider. Çalışmak için gittiğinde bağ sahibi yahut köylü zengin ağa onun eline bel verir. Onun eline bel vermesi bahçeyi bellemesini istediği anlamına gelir. Beli ona verdikten sonra ayrıca bahçeyi belle demesine gerek yoktur. Çünkü o belle bahçe bellenir. Ağaç kesilmez yahut odun yarılmaz. Bahçe belini fırın küreği gibi kullanıp ekmek de pişiremezsiniz. Bahçe belini bahçe bellemek dışında herhangi bir iş için sarf eden kimse, o tarla sahibinin muradını anlamamış demektir. İşte Hz. Mevlana bu örneği verdikten sonra diyor ki Allah bize el vermiş, ayak vermiş, akıl vermiş, çeşitli yetenekler ve kabiliyetler vermiş. Görmek, konuşmak, duymak, dokunmak, anlamak, bütün bunlar bizim kabiliyetlerimiz. Bu kabiliyetleri bize bu bahçeyi belleyelim diye vermiş. Bu eli kullanalım diye vermiş. Şimdi biz bize verilen bu nimetleri reddedersek, bunların niçin verildiğini anlamazlıktan gelirsek, amacımıza ulaşamayız. Maksat hasıl olmaz. Bakın 927. beytte el de bahçe beli gibi Allah'ın işaretlerindendir diyor. Yani nasıl köylü toprak ağası beli işçinin amelinin eline verip bahçeyi bellemesini istemişse, Allah da bize eller verip, akıllar verip, ayaklar verip bizden çalışmamızı, çabalamamızı istemiştir. Ayrıca bu yüzden vahiy beklemeye gerek yok.
Evet, hatta beytin devamında Hazret bu el sahibi olmamız, onun bize el vermesi, onun apaçık işaretlerindendir diyor. İnsanın bütün bu oluş içinde kendi akıbetini, sonunu düşünmesi de onun apaçık ibarelerindendir diyor. Yani ben bu elle ayakla, bu akılla çalışmazsam, çabalamazsam, tembelce bir tevekküle düşüp saman gibi ömrümü geçirirsem, akıbet gideceğim yer kötü bir yerdir diye insanın bunu düşünmesi lazım. Sonunu görebilmesi lazım. İşte sonunu gören insan büyük insandır diyor Hazreti Mevlana. Bir sonraki beyit 928. beyitte Allah'ın işaretlerini canına nakşederek ve o işarete vefakarlık ederek can verirsen, sana nice sır işaretleri bahşeder. Sendeki yükü kaldırır, seni iş güç sahibi eder. Şimdi yük altındasın. Allah seni yükler, bindirir, indirir. Şimdi sen onun emrini kabul etmektesin. Sonra o seni makbul kullardan eder. Şimdi onun emrini kabul etmişsin. Sonra o emirleri söylersin. Şimdi vuslat arıyorsun. Ondan sonra da vasıl olursun. Arka arkaya size Mesnevi'nin birinci cildinden 4 beyit okudum. Bu arka arkaya okuduğum beyitlerde Hazreti Mevlana bu sebepler aleminde sebepleri ve bu sebepleri işlemek için bize verilmiş kabiliyetleri Allah'ın apaçık işareti sayıyor. Hani bir hadis-i şerifte Cenab-ı Peygamber Efendimiz Allah'ın zatını değil sıfatlarını düşünün buyuruyor ya aziz dinleyenler. İşte bu dünyadaki sebepler ve bu sebepleri işlemek üzere bize verilmiş kabiliyetler onun sıfatlarının tecellisidir. Bu şu demektir. Elimiz var, İnsan eliyle çok şey yapar. Bir gül diker veyahut bir ağacı kökünden söker. Bir yetimin başını okşar veyahut birisine bir yumruk atıp öldürür. Bu el bir kabiliyettir, bir yetenektir ama aynı zamanda bir sebeptir. Biz bu eli ve bu elle yapılabilecek olan şeyleri Allah'ın sıfatlarının bir tecellisi olarak anlarsak, onun işaretlerini anlamış oluruz. Bu işaretleri canımıza nakşederek, ona karşı, onun tecellilerine karşı vefa gösterirsek, Allah bize manevi alemden gizli yüceliklerin kapılarını açar. Böylece biz bizi bir kasvete, bir derde, gama, kedere düşüren bu dünya hayatından ona doğru bir çıkış yolu bulmuş oluruz. Ona severek, isteyerek, canla başla kulluk etmiş oluruz. Biz şimdi bu sebepler aleminde yük altındayız. Çalışıp çabalamamız bizden isteniyor. Daha doğrusu bize çalışıp çabalamamız, cehd etmemiz emrediliyor. Bize bu yükleri veren ve bizden bu yükleri kaldıran yine Cenab-ı Hak'tır. Ama apaçık Kur'an'da buyurulmaktadır ki, La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Allah hiçbir nefse, hiçbir insana, hiçbir kişiye, hiçbir canlıya taşıyamayacağı bir yükü yüklemez. Ancak yine de kişiye kendi eliyle yaptığı vardır ve kişinin lehine olan da kendi kazandığıdır, aleyhine olan da kendi kazandığıdır. Şimdi biz bu yüklerin altındayız. Bu varlık yükünün, sebepler yükünün, çalışmak, çabalamak yükünün. Ama bunların hiçbirisi bizim taşıyamayacağımız yükler değil aziz dinleyenler. Hem maddi yolda hem manevi yolda insanoğlu pek çok işi başarır, pek çok zorluğun hakkından gelir, pek çok yükü taşır. Cenab-ı Mevlana buyuruyorlar ki, elbette sen bu manevi yolda bazı yükler var, bazı sorumluluklar var, meşakkatler var.
Sana bu meşakkatleri, bu yükleri Cenab-ı Hak vaaz etti. Sen de bunları hür iradenle kabul ettin. Artık burada Müslüman mısın değil misin tartışması yapmıyoruz. Sen bir kere kelime-i şehadeti söyledin ve hak yolunda yolculuğa çıktın. Bu çıktığın yolculukta sana emredilenleri hakkıyla yerine getirmeye çalış. Çabala. Onları ifa etmek için bütün gayretini ortaya koy. Eğer böyle yaparsan, bu çalışmanın, çabalamanın hakkını verirsen, Allah ahirette seni bir yükün altına sokmaz. Sen ahiret yurdunda iş güç sahibi olursun. Yani ahiret yurdunda bir saltanatın olur, bir hükmün olur, emrin altında nimetler ve lezzetler olur. Şimdi sen onun emrini hakkıyla kabul etmişsin, onun emrini hakkıyla kabul etmek için çalışıyorsun, çabalıyorsun ya. Şimdi sen onun emrine tabi bir insansın ya. Eğer onun emrini hakkıyla kabul edersen, yakında sen onun yolunda söz söyleyen bir insan haline gelebilirsin. Bu çok önemli bir beyittir aziz dinleyenler. Onun yolunda söz söyleyen insan haline gelebilmek cümlemizden bazı dinleyenlerimiz yanlış anlamlar çıkartmasınlar. Burada söylediğimiz Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın bir hadisi şerifine dayanmaktadır. Biliyorsunuz bir kutsi hadiste Cenab-ı Hak şöyle buyurmuş. Kulum farzları hakkıyla yerine getirdikten sonra bana fazladan nafile ve kendi dileğiyle bazı ibadetlerde yönelirse, ben kulumun tutan eli, yürüyen ayağı, gören gözü, işiten kulağı olurum. Burada söylemek istediğimiz şey budur. Evet, sen şimdi onun emrini kabul etmişsin. Sonra o seni kabul edilenlerden eder. Cenab-ı Hakk'ın bir kabul etmesi, makbul etmesi bizim onu kabul etmemize bağlıdır desem, bu söz ucu açık bir söz olduğu için yanlış anlaşılmaya müsaittir.
Ama bunu şu hadisi şerif ışığında söylersek daha kolay anlaşılır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadiste buyurdular ki Cenab-ı Hak şöyle buyurmuş: Ben kulumun zannına göreyim. Yani kulum beni hakkıyla kabul etti mi, ben de onu hakkıyla kabul ederim. Hatta Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede de beni zikrediniz, ben de sizi zikredeyim. Bana şükrediniz, ben de size teşekkür edeyim. Beni anın ki ben de sizi anayım. Bana dua edin ki ben duanıza icabet edeyim buyurmaktadır. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın emirlerini hakkıyla kabul etmiş ve onları yaşamış bir insan Allah'ın makbullerinden olur. Onun vuslatını arayan kimse ona vasıl olur. Gerçekten inanarak, içinden samimi bir iştiyakla Hakka vuslatın yolunu arayan hiçbir insan firakta, ayrılıkta kalmaz. Hakka vasıl olur. Cenab-ı Hak bizi rahmetine, merhametine vasıl olmuş kullarından eylesin.
Mesnevi ve Şerhi.